Neredeyiz kanka? Yıldırım.
Dostum şu lanet olası şeyi gözüme tutma lütfen.
Işık lazım kanka, ne yapacağım?
Başka yere çek dostum.
Tamam. Kanka bir şey... Yıldırım. Ha, oğlum şaka yapıyorsun, hiç zaman değil biliyorsun değil mi? Ulan Yıldırım. Ulan. Ulan. Yıldırım. Yıldırım neredesin? Yıldırım.
Aslında herkes o evde başlamıştı. Siz de evde başlayanlardansınız.
Hayır. Yıldırım kanka. Yıldırım.
Ne oldu?
Biz bu olayı önceden yaşamamış mıydık?
Yaşamadık, hatırlamıyorum.
Yıldırım. Oğlum şaka mı bu ya? Yeter artık ama ha. Gene mi sen? Aaaa! Gene mi aynı yer? Yeter Yıldo ya.
<laughs> Dostum ne şakası? Seni lanet olası pislik. Ben burada şaka falan yapmıyorum.
Ne diyorsun sen?
Sen neyin derdindesin? Buradan hemen çıkmalıyız. Kaç saattir burada yattığımı bilmiyorum. Anlatabiliyor muyum dostum? Buradan çıkmalıyız. He?
Tamam. Yıldırım. Neredesin kanka Yıldırım? Bu salıncaklar niye sallıyor? Burada neler oluyor? Bunlar da ne? Gene mi sen? Ne istiyorsun bizden? Dostum senin sorunun çok büyük.
Bırak beni.